SAT yedi, Afganistan'da özellikle işkence ve infazdan korkan ve iman kardeşlerinden seslerini duyurmalarını isteyen Hristiyanlar için acil dua çağrısında bulunuyor. SAT yedi C E O'su Rita El-Mounayer, dua desteği sunmak için yaptığı açıklamalarda lütfen bu duada bize katılın diyor.
SAT yedi, Taliban'ın ele geçirdiği Afganistan için özellikle işkence ve infazdan korkan ve iman kardeşlerinden seslerini duyurmalarını isteyen Hristiyanlar için acil dua çağrısında bulundu. Bazı inanlılar Taliban'ın Kabil'in kontrolünü ele geçirmesinden bu yana ülkeden kaçmaları gerektiğini ancak bunu başaramadıklarını bildirdiler. Geride kalanlar muazzam bir baskı altındalar. Bazıları inançları öğrenilirse diğer Hristiyanlar hakkında bilgi vermeleri için işkence görmeyi veya ölüme mahkum edilmeyi beklediklerini söylüyor. SAT yedi C E O'su Rita El-Mounayer, lütfen Afganistan halkı, özellikle de Hristiyanlar için acilen dua edin. İnanlılar hayatları için korkuyor ve bazıları ölüm tehditleri alıyor. SAT yedi dua desteği sunmak için acil durum canlı yayınlarıyla yanıt veriyor. Lütfen bu acil durumda seslerinizi duaya katın dedi. SAT yedi Pars kanala ulaşabilenlere dua etmek ve onları dinlemek için hazır bulunmanın yanı sıra yirmi üç Ağustos Pazartesi günü yayınlanan canlı uydu programında da özel yayınlarla yanıt verdi. Yayınlanan program durumu ele alarak izleyicileri dua etmeye yönlendirdi ve Afganistan'dan gelen insanların seslerini yükseltti.